Bismillahirrahmanirrahim. Musa'dan sonra İsrailoğullarının ileri gelenlerini görmedin mi? Hani onlar nebilerine demişlerdi ki, bize bir komutan tayin et, onun komutanlığında Allah yolunda savaşalım. O da demişti ki, ya savaş size farz kılındıktan sonra savaşmazsanız? Demişlerdi ki, biz yurtlarımızdan sürülmüş ve evlatlarımızdan men edilmişken nasıl olur da Allah yolunda savaşmayız? Savaş onlara farz kılınınca azı hariç savaşmaktan imtina ederek Allah'ın emrinden yüz çevirdiler. Allah zalimleri bilendir. Sadakallahul aliyyül azim. Bakara iki yüz kırk altıncı ayet. Ölümü öldürenlere selam olsun. Fatih Sultan Mehmet Atam İstanbul'u fethedip bin dört yüz elli üçte bir çağı devirince vezirlerini divanında toplar, divandaki büyükçe bir halının tam ortasına kırmızı bir elma koyar. Halıya basmadan hanginiz bu elmayı alacak diye sorar. Mümkün değil yetişmez kollar, kılıçlar, mızraklar. Vezirler oldukları yerde dona kalırlar. Bir el işaretiyle atamın divandaki askerler dürüp bükerler elma içinde halıyı toplarlar ve Fatih Sultan Mehmet'in tahtının önüne koyarlar. Kızıl elma neresidir diye sorar. Vezirler şaşkın şaşkın bakarlar. Atam kendisi sorar, kendisi yanıtlar. Dün de Kızıl Elma Ayasofya idi. İmdi ise bizim olmayan her yerdir. Eğer biz Kızıl Elma'ya ulaşmazsak onlar bize ulaşacak. Ölümü öldürenlere selam olsun. Kızıl Elma. Kafirin elinde, tacı başında bir nar, içinde daneler muttasıl kanar. Soysuz batıda merhamet mi var? Mağrur Justinianus'un elinde bir muncuk, ona göre koca dünyadır, bana göre bir boncuk. Kızıl elmadır sonsuzluğun kapılarını aralayan maymuncuk. Bunu bilir, bunu söyler, henüz beşikteyken her Türk çocuk. Tiyen Şan'dan Toroslara, Toroslardan Alplara kadar, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar, nizamı alem için bir selam çak güneşe ve aya, İster atlı, ister kanatlı, istersen yaya, ilahi kelimetullahı yaymaya ve yaşatmaya, oklarla, mızraklarla, ordularla çık yola, yolun açık ola yiğidim, yolun kızıl elmaya. Tarifi mümkün değil, içinde büyük bir onur, billur mu billur parlıyor yüzünde ulu bir nur. Tarihinin şanlı sayfalarına bir mühür daha vur. Kızıl elma namusun, kızıl elma umudun, senin kutlu yolun budur.
B T altmış üzerinde Mehmet'im şahlanıyor. İstikamet Kızıl Elma diyor. Ailene bir mesaj gönder diyorlar. Beni beklemesinler diyor. Gülerek ölüme meydan okuyor. Gülerek ölüme gidiyor. Ölümü öldürenlere selam olsun. Pilevne'de sivrilen duruş işte bu duruştur. Keferenin ödü patlak, cesareti kaç kuruştur. Edirne'yi müdafaa eden ruh işte bu ruhtur. Büyük taarruzla denize döktüğümüz hangi güruhtur? Sorarım size. Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da, mülhide, müfside, haine ve küffara, soysuzluğunun bedelini ödeten ruh işte bu ruhtur. Tarih boyunca savaş meydanlarında yerin zımbına gömdüğümüz hangi güruhtur? Ey Türkoğlu! Bana sorma Kızıl Elma neresidir? Kızıl Elma bizim olmayan her yerdir. Kızıl Elma dünyanın ta kendisidir. Türk'ün yıldızı, İslam'ın hilalidir. Ey Türkoğlu! Bana sorma Kızıl Elma neresidir? Kızıl Elma bizim olmayan her yerdir. Kızıl Elma dünyanın ta kendisidir. Kızıl Elma Türk'ün yıldızı, İslam'ın hilalidir. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Ve Kızıl Elma bizim tek kutlu yolumuz olsun. Vatanseverlere, vatanperverlere selam olsun.